Let's look at the experiment that Darwinists always point to to show evolution right before our very eyes.
Darwinistlerin her zaman işte evrim tam gözümüzün önünde dediği deneylere bir bakalım.
The granddaddy of bacterial lab work, Richard Lenski's long-term evolution experiment.
Laboratuvardaki bakteri deneylerinin büyük babası sayılan Richard Lenski'nin uzun süreli evrim deneyi. Bu ünlü deneyde Lenski, laboratuvarda otuz yılı aşkın bir süre boyunca bakterilerle bir milyon yıllık evrimin simülasyonunu yaptı.
In this famous experiment, Lenski has simulated in the lab over the course of a few decades more than one million years of evolution with bacteria. Since humans and other large organisms can take years or even decades to reproduce, it's difficult to see any change between generations happening in our lifetimes.
İnsanların ve diğer büyük organizmaların çoğalması yıllar, hatta on yıllar alabildiğinden yaşam süremizde nesiller arasında meydana gelen herhangi bir değişikliği görmek zordur.
But smaller microorganisms like the bacteria E.
Ancak E. coli bakterisi gibi daha küçük organizmalar dakikalar içinde çoğalabilir.
coli can reproduce in just minutes, letting us observe tens of thousands of generations and the changes that go along with that in real time.
Bu da on binlerce nesil ve bununla birlikte meydana gelen değişiklikleri gerçek zamanlı olarak gözlemlememize izin verir.
This is what Lenski has done for the past quarter of a century or so.
İşte bu Lenski'nin son çeyrek yüzyıldır yaptığı şey.
Just let a bunch of E. coli bacteria reproduce and watch what happened.
Bir grup E. coli bakterisini çoğaltın ve ne olduğunu izleyin.
Pretty soon after the experiment began, he noticed they started to grow much faster than normal.
Deney başladıktan hemen sonra Lenski'nin E. coli'leri normalden daha hızlı büyümeye başladı.
Then, a while later, Lenski's E.
Bir süre sonra da sitrat adı verilen yeni bir şey yeme konusunda yeni bir yetenek kazandı.
coli suddenly gained a new ability to eat something new called citrate.
Bu evrimsel biyoloji alanında dünyayı sarsan bir keşifti.
This was an earth-shattering find in the world of evolutionary biology.
Bilim insanları bu hikayeyi anlatmak için sokaklara fırlıyor, heyecandan bayılıyorlardı.
Were swooning in the streets. To hear them tell the story, this was a huge new evolutionary leap, proving beyond a shadow of a doubt the power of random mutation and natural selection.
Bu doğal seçilimdeki random mutasyonunun şüphe gölgesinden uzak ilk kanıtı müthiş yeni bir evrimsel sıçramaydı.
But would you believe it if I told you there was a problem with this explanation as evidence for the creative power of evolution?
Peki size evrimin yaratıcı gücüne delil gösterilen bu açıklamada bir sorun olduğunu söylesem inanır mısınız? Hayır mı?
No?
Ama bu açıklamada, yorumlamada en az üç sorun var.
Good, because that would be untrue. There are at least three problems with this explanation.
E. coli'nin bu kadar hızlı büyümesine tam olarak ne neden oldu?
What exactly happened to cause the E. coli to grow so much faster?
Onların kamçıları kırılmıştı ki bu onların daha hızlı büyümesine neden oldu.
Well, they broke their flagella. What is that and why would it make them grow faster?
Şöyle ki, kamçı bakterinin adeta dıştan takma küçük bir motorudur.
The flagella is a little outboard motor of the bacteria. It helps them move around and do their thing.
Hareket etmesine ve işlerini yapmasına yardımcı olur.
But Lenski's bugs were in flasks that were switched around constantly, allowing them to get nutrients without ever having to move.
Ancak Lenski'nin bakterileri hareket etmelerine gerek kalmadan sürekli beslenebildikleri tüplerin içindeydi. Onlar kaşıkla beslenen tombik böcükler gibiydiler.
They were spoon-fed lazy bums. This usually vital part was not currently needed, so it was a waste of energy, and they got rid of it.
Kamçı hayati bir parçaydı ve ona artık ihtiyaç duyulmuyordu. Bu yüzden enerji israfı olarak görüldü ve atıldı.
It's like selling the wheels off your car when you're at a stoplight.
Bu ışıklardayken arabanızın tekerlerini satmak gibi.
You'll save a lot of gas that way, sure, but you haven't really made a better car, and it'll sort of be a problem the next time you need to go anywhere.
Bu şekilde benzin tasarrufu yapabilir, para kazanabilirsiniz ama bu arabanızı daha iyi bir araba yapmaz ve bir dahaki sefere bir yere gitmeniz gerektiğinde bu bir sorun olacaktır.
Well, what about the citrate thing?
Peki ya bu sitrat olayı nedir?
It's gotta be obviously true that being able to eat a brand new substance is a good thing for these little fellas.
Evet, gerçekten bu küçük böcüklerin birden yeni bir şey yemeye başlaması iyi bir şey.
Like if we could eat dirt or something.
Bu tıpkı sizin bir gün birden pislik ve çöplük yemeye başlamanız gibi ama.
<laughs> Imagine the possibilities.
Yani uzun lafın kısası sitratı taşımak ve metabolize etmek için gerekli olan tüm karmaşık yollar ve proteinler bakteride zaten vardı.
Well, to make a long story short, all of the complex genetic pathways and proteins needed to transport and metabolize citrate were there all along. Not only that, but E.
E. coli çevresindeki koşullara bağlı olarak bu yeteneğini açıp kapatmak için gelişmiş bir mekanizmaya zaten sahipti.
coli also already had a sophisticated mechanism to turn this ability on and off, depending on its environment, so that they could prioritize an optimum food source, glucose, and not waste energy.
Ki böylece enerji israfına değil en uygun besin kaynağı olan glikoza öncelik verebiliyordu.
All that happened was that the sophisticated control mechanism, the switch, broke.
Tüm olan şey bu karmaşık kontrol mekanizmasına sahip olan anahtarın bozulmasıydı.
This bacteria lost the ability to turn off an ability that they already had.
Bakteri zaten sahip olduğu bu kapatma yeteneğini de kaybetti. Şimdi anahtar hep açık kaldı ve gerekli olmadığında bile sitratı denemek, taşımak ve metabolize etmek tamamen enerji israfıydı.
Now it was stuck always on, wasting energy to try and transport and metabolize citrate even when it wasn't necessary. It's sort of like this alarm clock.
Bu tıpkı şu güzel sesi çıkarabilen çalar saat gibi.
It had the ability to make this lovely noise.
It's a nice ability, but it can be turned on and off.
Güzel bir yetenek ama açılıp kapatılabilir. Ama ya çalar saatiniz bu sesi sonsuza kadar çıkaracak ve asla kapatılamayacak şekilde bozulsaydı?
But what if the alarm clock was broken so that it made that noise forever and could never be turned off?
Çok daha iyi olurdu değil mi?
Much better, right? Right? How can this not be a win?
Bu nasıl bir gelişim kazanç olamaz? Bazen çalar saatinizin gürültü yapması iyidir ancak onu kapatabilmek çok daha iyidir.
Sometimes it's good for your alarm clock to make noise, but it's very good to be able to turn it off too. E.
E. coli zaten bir şey yapabiliyordu.
coli could already do a thing, and they were broken so that they did that thing constantly, whether they needed it or not.
Sonra siz bu özelliğini bozdunuz ve ihtiyacı olsun olmasın sürekli yapmasını sağladınız.
Maybe you call that evolution, but Darwinian evolution demands innumerable new genes, new proteins, new body plans, new organs, and complex characters that we see in nature.
Siz buna evrim diyor olabilirsiniz. Fakat Darwinci evrim sayısız gen, protein, vücut planı, organları ve karmaşık özellikleri içerir.
This is not that.
Yani bu o değil.
It's equivocation.
Bu tamamen kelime oyunu yapmak, kelime cambazlığı, yani kelimelerle oynayarak gerçeği gizlemeye çalışmak.
Using language so ambiguously that it misleads. For example, Aristotle is Greek.
İngilizce bir örnek olacak ama Aristoteles Yunan'dır.
Greek is a delicious kind of food.
Yunan diye de bir yemek ismi var İngilizce'de. O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Aristotle must have been delicious.
Aristoteles çok lezzetli bir yemektir.
Evolution has so many definitions that it's sometimes difficult to pin down what is meant by it.
Evrimin o kadar çok tanımı var ki hangisiyle neyin kastedildiğini anlamak oldukça güç. Örneğin birisi evrim derken Darwin ispinozları ya da güvelerde mevcut olan popülasyondaki değişimi ya da köpek ıslahı bitki yetiştiriciliğinden bahsediyor olabilir.
One could mean a shift in pre-existing populations, like Darwin's finches or peppered moths, or breeding or cultivation, like dogs or plants. But these are miles apart from extrapolating random mutation and natural selection can build new organs or body plans, or universal common ancestry, zucchini are related to tuna fish, which is even further apart from the wild claim that it all happened strictly through materialistic processes.
Fakat bunlarla biraz sonraki tanımlar arasında dağlar kadar fark var. Örneğin rastgele mutasyonlarla yeni organların vücut planlarının oluşturulabildiği, orkinoslarla dolmalık kabağı ilişkilendiren ortak ata fikri ve tüm bunların ötesinde hepsinin kesinlikle materyalist süreçle meydana geldiğini iddia eden çok uç tanımlara kadar.
Darwinists equivocate when evidence is presented to prove one definition of evolution, where there is evidence and everybody agrees,
İşte tam bu noktada Darwinistler herkesin zaten kabul ettiği ispinoz ve güveler gibi bir kanıtı evrimin bir tanımına delil olarak sunarlar.
and then another definition is quietly swapped in based on wild extrapolations to hoodwink people who aren't paying close enough attention.
Sonra da oldukça uç çıkarımlara dayanan sözde başka bir kanıtı sanki gerçekmiş gibi insanların önüne koyarlar. Bakterilerin bu sözde evrimi Darwinizmin halen işleyen en önemli örneği olarak şişiriliyor.
Bacterial evolution is lauded as a premier example of Darwinism in action, as Dawkins puts it, before our very eyes.
Ve evet, tam da Dawkins'in dediği gibi her şey tam gözümüzün önünde ve gerçekten de öyle.
And actually, it is. It doesn't demonstrate Darwinism's creative power, though.
Bu bize Darwinizmin yaratıcı gücünü kanıtlamıyor.
Instead, it's a perfect demonstration of Darwinism's impotence.
Tam tersine onun acziyetini gözlerimizin önüne seriyor.